Bu ne lan? Dün hepsi bir kuruştu, sıfıra mı indi?
Dün gece yeni indirim geldi. Bütün rakamlar sıfır oldu.
Bu ne ya? Her gün her gün indirim mi olur? Neyse, doldur depoyu.
Bu gece yeni indirim var.
Lan daha ne kadar indirim olacak? Sıfır işte.
Eksi 1 lira olacak. Artık yakıt alanlara para vereceğiz.
Fiyatlara sürekli itiraz edersek olacağı bu. Ulan biraz susmayı öğrenmemiz lazım. Şu çenemizi bir tutabilsek fiyatlar yükselecek de. Nerede?
Abi sen yabancı değilsin. 1 liraya dolduruyorum depoyu ama sakın kimseye söyleme.
Hayırsız işler.
Nereye gidiyorsun?
Devreye atıyorum.
Görmüyor musun? Seyyar satıcıyım ben.
Gördüm. Allah yardımcın olsun.
Ceza yok mu ceza?
Yo, niye yazayım ki? Helalından para kazanıyorsun.
Bu sokağa seyyar satıcıların girmesi yasak bir kere.
Nereye gideceğim peki? Seyyar satıcıların çalışmaya hakkı yok mu?
Bağırma kardeşim, işimizi yapıyoruz. Mallarıma el koyman gerekiyor.
Olur mu öyle şey? Çoluğun çocuğun vardır şimdi senin.
Allah'ın arabayı yaz bana cezayı.
Alamam, o kadar vicdansız değilim.
Alacaksın oğlum, alacaksın.
Alamam, alamam, alamam.
Gel buraya, bana ceza yaz lan.
Yazamam, yazamam.
Buyur.
3 aydır kirayı ödemiyorum abi. Niye gelip beni uyarmıyorsun?
Belki sıkışıksın diye zorlamak istemedim yeğenim.
Ne demek zorlamayayım? Her ay düzenli alacaksın paranı.
Tamam tamam, düzenli alırım bu aydan sonra.
Şöyle vereyim. 2000 lira da zam yaptım kirama.
Olur mu öyle şey ya? Bir dahaki ay nasıl ödersin sen kiranı?
Sana ne emmi? Öderim bir şekilde.
Hayır, kabul etmiyorum. Çok fazla almış olurum ya.
Alacaksın. Almazsan ben de evden çıkarım.
Çıkamazsın. Sözleşmem var.
Ben de her ay fazla fazla öderim kirayı.
Tamam tamam, 2000 fazla alacağım bu ay senden kirayı.
<laughs> Şöyle yola gel.
Ulan bunu çıkartıp ucuz birine mi versem acaba evi kiraya? Haksız yere para kazanıyorum.
Aracımız bu.
Güzel güzel de niye bu kadar ucuza satıyorsun abi?
Ne ucuz ulan? Aracın piyasası böyle.
Yapma abi, gözünü seveyim. Bu aracın ederi 350 bin. E sen 200 bin yazmışsın.
Aracın boyası değişeni var. Kilometresi de yüksek. Ondan ucuza satıyorum.
Vallahi abi boyası değişeni varmış gibi görünmüyor hiç.
Yalan mı söylüyorum kardeşim? Var diyorsan var.
250 bin olsun o zaman abi. 200 bin çok az.
Pahalıya satamam. Kusura bakma.
İyi, ne yapalım ya? Anlaştık o zaman.
İyi bari ucuza sattım.
İyi bari ben de ilana bu aracı daha ucuza katarım. Hadi hayırlı olsun.
La hava karardı, buradan gelmeseydi acaba.
Üf, yavru ceylana bak be Allah.
La acep geri mi dönsem, ne yapsam ya?
Yakışıklı. Hepsi senin mi?
He benim. Lazımsa biraz sana vereyim.
Sana diyorum sana.
Hiç ar namus da kalmamış. Abo.
Seninle bir şeyler yapmayalım mı fıstık? Ne dersin?
Ben senin bildiğin erkeklere benzemem. Ben namuslu bir adamım.
Bırak naz yapmayı bebeğim. Buyur bize gidelim.
İmdat, kimse yok mu? Yardım eden yok mu?
Sus, bağırma, gel benimle.
Bunu sen istedin.
Heh.
Biber gazı mı sıktın sen bana?
Biber gazı bulamadım. Deodorant bu. Kendimi korumak zorundaydım.
Tüh, şansıma tüküreyim ya. Neyse, illaki bir erkek daha gelir.
Bir daha geç saate dışarı çıkmam.